Mutfakta Türev vardı. Bu hafta Sema konuk oldu.
Konuk diyor şu an.
<laughs> Ya.
Sakın ciddiye almayın. Hepsini ben yaptım.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ben yaptım, ben yaptım. Ben yaptım, ben yaptım. Hep yapmadım mı?
Her şeyi sen yaptın.
Evet. <laughs>
<laughs> Eminim her şeyi sen yapmışsındır. Ama çok başarılısın. Nasıl oluyor bu?
Ben gerçekten çok geleneksel bir anneyim.
Evet.
Ama harbi gelenekselim. Yani böyle şeyler olmasa bile yani her akşam yahni, pilavı, cacığını, turşusunu mutlaka sofraya koyarım ve ben yapıyorum zaten yemekleri.
Ha. Çok iyi.
Ben öyle yemekler yapıyorum. Bunlar da çok becerikli değilim ama çabaladım bugün.
İnanılmaz.
<chuckles>
Gerçekten çabana sağlık. Şimdi biz gelen misafirlerimize, gelen konuklarımızla küçük bir oyun oynuyoruz.
Tamam.
Oyunumuz şu. Türevi öv falan. <laughs>
Türevi zor olacak.
Evet. Türevi öv zor olacak.
<chuckles>
Oo tatlım benim ya.
Hayır zaten hani.
<laughs> Zaten mükemmel bir insan.
<laughs>
Anlatsana neden? <laughs> Yani bulamadı değil mi yani?
Ya türev.
3 tane şey. Bulamıyorum. Ne olabilir? Nefes alıyor. <laughs> Ondan sonra eli bıçak tutuyor.
<laughs>
Ay güzel falan diyor.
Evet, daha ne olsun?
<laughs> Yok yok. Oyunumuz o değil. Oyunumuz şu. Bu yemeklere bir karakter yüklüyoruz. Kiş yaptık, ev çöreği yaptık.
Çiğ börek.
Çiğ börek ya!
Evet.
<laughs> Burada mısın diye seni kontrol ediyorum.
<chuckles> Ya.
<laughs> Çiğ börek yaptık. Bunlara bir karakter yükleyeceğiz.
Karakter yok.
Evet, sence çiğ börek dişi bir karakter mi, erkek mi?
Bir kadının çiğ olma ihtimali yok tatlım. <laughs> Erkektir tabii.
Oba! Yapıştır.
Erkek çok geç olgunlaşır ya. Çiğdir, hamdır erkek. Kadın her zaman olgundur, olmuştur. Bence çiğ börek erkek.
Erkek. Peki kaç yaşlarında?
Vallahi bunu ben yaptığıma göre <laughs> şu an bayağı yaşlı duruyor.
<laughs>
<laughs> Yani bir 40'ı vardır gibi geliyor bana.
40 yaşlarında.
Yani şu kötü yaptım biraz o yüzden.
Ya <laughs> olmamış değil mi?
<chuckles> Olmamış.
Peki bu nasıl bir adamdır sence? Yani hani hayatta karakteristik özellikleri ne olabilir bunun? Çünkü içerisinde patlıcan var, peynir var, dışı böyle kapalı, çiğ, senin dediğin gibi olgunlaşmamış daha.
Bu içinde patlıcan olduğu için peynir de var. İçi geçmiş böyle hani mutsuz tipler olur ya.
Oo.
Sanki öyleymiş gibi geldi. Bak nasıl da yapıştırdım hemen.
Sen var ya bu çiğ böreği iyice... <laughs>
<chuckles> Öyle ama içi karışık, ne yapacağını bilemeyen. Çok da hani böyle peynirli olur, patatesli olur ya.
Ha.
Patlıcanlı yani.
Ne alaka diyorsun yani?
<laughs> Değişik zor bir tip bu.
Ne yapacağını bilmiyor.
<chuckles> Evet.
Hayata dair ne yapacağını.
<chuckles>
Oo, çok kötü. Fena. 40'ına gelmiş ama olmamış bir adam bu.
Evet, aynen öyle.
Doğru mu? Fiziksel özelliği nasıl? Kaslı mı? Böyle gözlüklü mü? Esmer mi? Sarışın mı?
Fiziksel özelliği, şimdi bunu ben istediğim kıvamda yapamadım. Biraz sert yaptım. <chuckles> Sert olduğu için bu biraz. Fiziksel olarak daha sert, kaslı ama içi çürümüş.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Gitmiş böyle ıps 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 diye çalışıyor ama boş.
Ama boş.
Hiçbir şey olmamış yani.
Evet, boş, evet.
Geldik ev çöreğine. Sence kadın mı erkek mi?
Kadın tabii ki.
Allah Allah.
Hı hı. Ev hanımı gibi. Ev <chuckles> Bak görüyorum fokur fokur dedikodu kaynıyor.
<laughs> Sen, evet.
<chuckles> Böyle ikisi oturmuşlar böyle bak.
Ya.
Görüyor musun? İki tane kadın böyle millete böyle sayıyorlar. Kadın bunlar. Ev çöreği bunlar.
Peki kaç yaşında? Ha iki tane hepsi de zaten şey.
Evet.
Kaç? <laughs> Bir değil ikiye çıktı ya.
<laughs>
Kaç yaşında bu?
35-40'lar. Evet.
35-40'lar.
Evet.
Ne iş yapıyor?
Ev hanımılar.
<laughs> Anladım.
<laughs>
Meslekleri bu. Geldik kişi.
Bu da her şey olmaya çalışan ama hiçbir şey olamamış. Kafası çok karışık. <laughs> Ne istediğini bilmeyen, içinde yani olmayan yok ama hiçbir şeyde de mükemmel olamamış.
Fırtınalar kopan.
Ben.
<laughs>
<laughs> 25 yaşlarında böyle hayata yeni yeni şey yapan, ne yapacağını?
Bir şey söyleyeceğim. Sen kendinden bahsederken 25 yaşında olarak mı bahsediyorsun?
Hayır, kendim değilim şu an.
<laughs> Yani hani sen kendini ya öyle
<laughs> Hayır, öyle bir kararsız bir tip. Hayata yeni adım atacak. Ne iş yapacağını bilemeyen falan böyle bir tip.
şey yapamıyor bu. Sence çiğ börek ev çöreğiyle mi birlikte olur yoksa kişle mi birlikte olur?
Hayır, kişi tabii ki.
Neden?
Çünkü hiçbir şey yani ne istediğini bilmeyen.
Bir kadınla birlikte olmak daha iyi. <laughs>
Evet. <laughs> Yani böyle bir tipi bile kabul edebilme ihtimali yüksek değil mi? <laughs>
Eder mi peki? Kiş bunu kabul eder mi?
Eder mi? Çünkü bilmiyor ne istediğini.
Ya.
Bilene kadar birileri kabul eder.
<laughs> Var mı çevrende kiş gibi olan birileri senin dışında?
<laughs> Olmaz mı? Çok var.
Anlat bana. <laughs> Anlat bana, kim var?
<laughs> Var ama o yaşlar genelde öyledir ya zaten. Hani meslek seçimlerimiz çok zor çünkü ne yapacağını sana sormuyorlar. Neyi sevdiğini sormuyorlar. O yüzden para nereden kazanırım, nereden daha popüler olurum, nereden, nereden her şey çok karışık olduğu için şu an 25 yaş kısmı 20-25 genelde öyle zaten.
Doğru söylüyorsun.
Kim biliyor ki ne istediğini? 35 yaşıma geldim, ben bilmiyorum daha ne istediğimi.
Ah be. 35 var mısın Sema ya?
<laughs>
Ya. <laughs>
Varım ama yokum da.
Vay arkadaş.
<laughs>
Peki bana sormak istediğin bir şey var mı? Gerçekten.
Sana sormak istediğim bir şey var mı? Hayatın en zor yayınını yaptık galiba.
<laughs> Değil değil, öyle değil.
<laughs> Ne çok teşekkür ederim.
Ben çok keyif aldım. İnanılmaz bir enerjim var çünkü.
Sağ ol.
Böyle çok yüksek bir enerjim var. Bir de çok mutlusun, çok belli.
Ben niye böyleyim ya?
Ya
Hiç de mutlu olacak bir sebebim yok biliyor musun? <laughs>
anlatsana. Anlatırmış değil mi? Dertlerini anlatıyormuş şu an yani.
Tabii bir aldatıldım mesela. <laughs>
Ya eyvah. Ne oldu o çocukla?
Ya.
<laughs> Ne zaman oldu?
Ne?
Ne zaman ayrıldınız?
Kimle?
Ya vardı ya çocukla.
Ya. <laughs> Ayrıldık, boynuzladı falan. Ne kadar ilgi çekici konular değil mi?
Hayır canım, öyle ilgi çekmesinden dolayı değil. Üzüldüğümden dolayı yani hani.
Ben de öyle düşünmüştüm. İçim parçalanıyor.
<laughs> Aynen içim...
Şu an ölecek şu anda.
Evet yani. Peki ne zaman oldu?
Sence beni bir aldatabilir mi? Bak bakalım.
Yani sonuçta aldatıldığını bilmemene kadar aldatılma aldatılma sayılmıyor.
Oyarım. <laughs> Yani. Herkes aldatılmıştır ya.
Öyle mi diyorsun? Sen aldatıldın mı? Bildiğin.
Tabii canım.
Yakaladın mı?
Ne yakalayacağım?
Nasıl yani ne yakalayış? Aldatıldım ama yakalamadım.
Ya şöyle, herkesin bildiği bir şeyken bu. Biz ayrıldıktan, boşandıktan sonra öğrendim.
Ondan sonra öğrendim.
Çok da <laughs> Hiç de tatsız değil vallahi.
Ha. Neyse, tatsız konular. Bu konulara girmiyor.
Hiç de umurumda değil.
<laughs> Nazara, büyüye, böyle şeylere inanır mısın?
<laughs> İnanırım.
Gerçekten mi?
Evet, kesinlikle. Zaten var. Var yani.
Hiçbirine yaptırdın mı?
Büyü mü? Dünyanın en günah şeyi. Hayatta yaptırmadım. Ama bedduanın da o kadar geçerli olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Yani beddua büyüye gerek yok yani.
Bana bir bedduada, bana değil yani genel olarak bir beddua örneğinde bulunsana ya. Birine böyle hani şu an hatırlayacağım birine bir beddua etmişsindir kesin. Bir bedduada bulunsana ya.
Rahmetli anneannenin şeyi vardı. O da sevmezmiş eski rahmetli eşini.
Ha.
Kızgınmış ona. Tepesi üstü yatsın, beni orada beklesin.
<laughs>
<laughs> Tepesi üstü yatsın orada beni beklesin diye adam ölmüş. O da giderken hani orada amutta beklesin onu istiyor. Bak <laughs> bedduaya bak. Hep aklıma o gelir beddua deyince. Yani iyi bir şey değil ama insan da hak eden de var yani.
Değil değil, şaka yapıyorum. Doğru söylüyorsun.
Doğru yani.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Sema iyi ki varsın.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Ben de. Kanala abone olmayı, başka neydi?
Ve beğenmeyi unutmayın.
Evet, bir de yorum yapmayı.
Evet. <laughs>
<laughs> Görüşürüz.